Gençlik Rüzgarı'nda konuklarım programımızın kıymetlileri, analı kızlı Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak. Diyetisyenlerimiz, yine çok değerli bilgiler alacağız. Hoş geldiniz. Böyle beraber program yapınca çok hoşuma gidiyor bu arada.
Hoş bulduk. Evet. Çok
Söylemek zorundayım.
Biz de
Çünkü bir de
istiyorsunuz,
seviyoruz.
ikisinin arasında böyle bazı şeyler oluyor.
birlikte yapalım.
O öyle bu böyle falan filan. Acayip <laughs> hoşuma gidiyor.
Çatışıyoruz bazen.
Her yönüyle bakıyoruz.
Demin siz konuşurken yapay zeka ile ilgili bir şey söyledi ya, ben de olumlu bir şey konuşuyordum.
Kötü bir şey söylemedin değil mi anne?
Kötü bir şey mi söyledin anne yapay zeka ile ilgili falan diye.
<laughs> O konuya da gireriz. Ben öncelikle şeyi sormak istiyorum. Böyle doğru bilinen yanlışlar oluyor. Mesela sosyal medyada görüyoruz. 3 günde 3 kilo tamamen göbek bölgesinden karnınız kalmayacak. Dümdüz bir karına sahip olacaksınız. İşte yoğurtmuş bir şeyler katılıyor içine. Bunlar nedir? Ya böyle
Veya basen bölgenizden gider diyor. Ya basendeki yağı tabii ki mümkün değil yani asla asla söz konusu değil.
böyle bir şey olabilir mi?
Yani bir bölgesel sorunu sadece yani 3 gün yoğurt yiyerek veya işte 5 gün su içerek
10 adet badem tüketip karından yağ gitmesi gibi falan durum mümkün mü yani?
yani bir şey mümkün değil. Ben sadece gülüp geçiyorum gerçekten. Çünkü bir de
Ama herkes deniyor bunları, görüp geçiyorsunuz da buradan bilgilendirmemiz lazım. Ben bile bazen ya bir denesem mi diyorum, hani yoğurda limon sıkmış, kırmızı pul biber koy falan ben yapmıyorum ama böyle insanın içine şey kaçıyor, anlatabiliyor muyum?
Siz bizimle yıllardır program yapıyorsunuz artık. Evet.
Bazen böyle bir acaba denesem mi diyorum, yapmıyorum. Eskiden çok yapıyordum ama bu programdan önce deniyordum ben, çok meraklıydım.
Hı hı. Sonuç alıyor muydunuz?
Vallahi o kadar sürdürmüyordum. Bir gün deniyordum, ikinci gün sıkılıyordum.
<laughs> Ya.
<laughs> Sonuç alacak. Çünkü sonuçta yani sosyal medyada bilgi kirliliği de oluyor.
İşte alamazdınız. Evet.
Hani tamam, belli uzmanları takip ettiğimizde diyorum ya, hani mesela yumurtayı öğreniyorum, oradan menopozla ilgili bilgileri alıyorum. Doğru bilgiler alıyorum ama peki bu bölgesel zayıflamada benim bildiğim yıllardır ve faydasını gördüğüm cihazlar mesela.
ya tabii ki şimdi ya bu iş zaten bu kadar kolay olsa bu kadar yüksek teknoloji cihazlarla çalışıyoruz biz. Yani hemen yani öyle bir iki tane 3 gün su içerek bu gidecek olsa o zaman biz 30 wattlardan şu an 300 wattlara doğru gitmişiz. Yapay zekalı cihazlarla çalışıyoruz. Demek ki bu iş bu kadar kolay değil. Hele biz 35 yıl yani ben bununla ilgili gerçekten çok çalışmalar yaptım. Bu kadar kolay değil. Ben şimdi burada şunu da söylüyorum. Yani gerçekten burada meslektaşlarımıza, bazı hekimleri de yani ufaktan ya böyle bir şey neden yapılıyor? Yani hastayı kendine çekmek için etik davranışlarımızı, etik duruşumuzu neden bozuyoruz? Ben çok gerçekten meslek adına da üzülüyorum ve bunu hiç doğru bulmuyorum. Yani insanlara bizim görevimiz tıbbi olarak doğru bilgiyi vermektir her zaman. Yani bu şekilde yanıltıcı, insanların gerçekten o böyle güvenini sarsmayı hiç doğru bulmuyorum. Öyle değil mi Gökçe?
Ya öyle, ya insülin direnci olan bir kişinin İstemsiz olarak karın bölgesinde yağlanma mini minnacık bir şey yediğinde bile oluyorsa istediği kadar çiğ badem yesin, onu yesin, bunu yesin, hiçbir türlü o karın bölgesi yağlanması geçmeyecek. Böyle bir şey mümkün değil. Bunun geçebilmesi için hücresel bazda kan glikoz takibinin yapılması, ona göre bir beslenme planının organize edilmesi, gerekiyorsa doktor kontrolünde ilaç tedavisi başlanması, belli besin desteklerinin olması gerekiyor. Yani ya da işte bir tiroid hastasının bir bacak bölgesinde yağlanması olması kadar ya da bir polikistik over hastasının doğal hiçbir şey olmaz. Çünkü androjen hormonunun yüksek olması bacak bölgesinde erkeksileşme yapar ve kalın bir bacak olur. Yani bunun bir şunu yapın da bu kadar gitsin.
İşte ben
Keşke bu kadar kolay olsaydı gerçekten her şey.
ya bir de işte Seray Hanım dediği de doğru. Yani bazen gerçekten hani ben hastalar gelince kızıyorum da böyle hani bazen <laughs> yani gerçekten bunu deniyorlar. Ya hani bir de bu hastaların çoğu da gerçekten okumuş bilimsel makaleleri de, makale okumasa bile ya bilgileri doğru kaynaklardan biraz alabilen insanlar, siz yapmayın bari diyorum. Yani siz niye bu kadar hani kanıyorsunuz? Çok güzel bir şey söyledi bana bir hasta. Ya çaresizlik dedi her şeye inandırıyor insanı.
Evet.
Doğru ama.
Doğru.
O kadar içim acıdı ki böyle bir içimden bir şey çekildi yani çaresizim dedi yani ve ağlıyor bu arada yani çaresizim her şeyi denedim dedi yani olmadık şeyleri denedim artık bütün gücümü kaybettim dedi. Yani o yüzden bunu da onu da her şeyi deneme ihtiyacı hissediyorsun artık beynimi çünkü doğru kullanamıyorum artık dedi. Böyle söyleyince gerçekten hani şu programları ne kadar yapsak ne kadar aydınlatsak o kadar azdır ve hep derdimiz yani doğru bilgiyi vermek. Bu yüzden de bence işimizin daha çok işimiz var bizim ama biraz meslektaşlarımızı hani burada azıcık daha doğru yönlendirmeye rica ediyorum ben.
Dedikoduya girmeyelim. <laughs>
Girelim. <laughs> Peki bir şey daha soracağım.
Hiç dedikoduya girmeyelim.
Mesela siz yüzlerce artık hani danışanınız var ve bir sürü sorunla da karşılaşıyorsunuz. Mesela başka neler geliyor? Hani belki bizim de yaptığımız şeyler vardır. Doğru bilinen yanlışlar olarak.
Ya
Gelip mesela bunu böyle yapıyorum diye.
Su diyeti.
Ha mesela
aynen su.
Su. Su diyeti.
onu ben de okudum. Onu da merak ettim.
Su.
Denemedim.
<laughs> Su.
Mesela 4 gün kanser tedavilerinde bile hani yok işe yaradığı konuşuluyormuş falan gibi. 4 gün sadece suyla beslenme gibi bir şey. Yemek yememe, hiçbir şey yememe gibi duydum.
Ama bu çok kişiden kişiye değişir. Yani kişiden kişinin ne olduğuna bakın biraz önce Gökçe Hanım zaten söyledi ya dedik yani kişide insülin direnci varsa veya hipoglisemisi varsa neye sebep olur biliyor musunuz? Hipoglisemi olan bir insan 4 gün su içtiği zaman bir gün kilo alır artı bir yerde de düşer.
Kilo alır. Kilo alır. Bayılır.
Şekeri düştüğü için düşer, kafasını bir yere vurur. Allah korusun bu insanları kaybetme şeyimiz var, riskimiz var. Yani bu kadar aslında
Benim bir danışanım da hatırlıyorsun yani su diyetini geçtim. Oruç tuttuğu zaman akşam namazını kılarken bayılıyor ve Seray Hanımcığım gözünü hastanede açıyor, ne eşini ne çocuğunu tanıyor. Bu zamana kadar hipoglisemi olduğunu farkında değil bu kişi.
Dolayısıyla yani bu iş bu kadar kolay değil gerçekten. Yani hep söylüyoruz. Herkesin hücresi farklı. Biz hormonlarımız farklı. Tokluğumuz, açlığımız, uyku kalitemiz değil mi? Kadın hormonlarımız, yani her şey burada etken.
Her şey.
O yüzden de keşke bu kadar kolay olsaydı. O zaman zaten biz
Bizim işimiz olmayacaktık zaten. Gerek yoktu.
<laughs> olmayacaktık.
Siz su içerek zayıflayacaktınız.
Ya buradan <laughs> doğru.
Biz yine anne kız başka bir şey yapardık birlikte.
Peki diyet aslında biz daha önce birebir sohbetlerimize konuştuk.
Hı.
Diyet bana böyle diyetin de modası var. Her sene yeni diyetler pompalanıyor gibi geliyor.
Tabii tabii doğru.
Mesela bir dönem atıyorum düşük yağ, ben de dedim puan diyeti, bir dönem Montignac, şimdi ketojenik var. Yani ben mesela kendim denedim, bana faydalı olmadı. Safra kesesini tamamen aldırmak zorunda kaldım. Çünkü ketojenikte yağlara ve proteine yüklenince kilo enteresan 2 ay yapmama rağmen çok da güzel uyguladığımı düşünüyorum.
Ya, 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 ya.
Kilo veremiyorum ve enteresan bir şey oldu.
Vücudu temizlemediniz ki.
Ağrılarım arttı. Gittim hemen ameliyat olmak zorunda kaldım.
Vücut temizlemediniz ki vücudu.
Evet.
Yani o kadar ketojenik diyet yapmak zaten vücuda uygun bir şey değil ki. Yani vücudun temizlenmesi gerekiyor.
Bir de safra kesesi demişken bu zayıflama iğnelerinin de çok ciddi
Aynen.
Tabii.
safra kesesi iltihabında etkisi var. Yani o da %90 oranında maalesef alımla gidiyor. Yani tabii pankreatit yapıyor, safra kesesini, karaciğeri istedikleri kadar yapılsın.
Pankreası çok etkiliyor, safra kesesini. Önce tahlil istiyorlar zaten o iğnelerde. Yoksa herkes şakır şukur kullanıyor o iğneleri yani.
Ya işte bu diyetlerin moda oldu diye uygulamak yani çok çok doğru değil.
Aynen öyle.
O yüzden güvendiğiniz, size uygun hani bir uzmanı ve onu sürekli takip etmeniz gerekiyor. Yani bu böyle oldu hani ben bir zayıfladım nasıl olsa işim bitti değil. Gerçekten yaşam tarzı oturtasıya kadar sürdürebilir konuma gelirsek eğer böyle bir sorununuz varsa devam etmeniz gerekiyor. Hani bizde biraz böyle bu sürdürebilirlik konusu böyle çok sıkıntı ya. Biraz daha böyle hani biz bugün yapacağız, bugün olduk, zayıfladık, bitti.
Hemen zayıflayayım.
Bugün zayıflayacağım, evet yani hemen ben yarına normal istediğimi yiyeyim hemen.
Hemen bitti. Yarın hemen yiyeyim.
Tatlımı da yiyeyim, tuzlumu da yiyeyim. Çünkü onun derdi onu bitirip orada kesip ertesi gün yine eski alışkanlığına dönmek. Bunu böyle yaptığımız zaman hiçbir zaman hayatınız boyunca bu dertten kurtulmayacaksınız ve devam ederek gidecek hep.
Peki bu anlamda ne öneriyorsunuz? Yani bence mesela hani gelip bir beslenme uzmanıyla çalıştığında, gidip vücudunu o aletlere girdin, toparladın, güzel bir fiziğe geldin. <clears throat> Pardon. Güzel bir fiziğe geldin. Aynaya baktığında mutlusun. Bence devam etmek lazım. Çünkü her insan motivasyonunu sürdüremiyor kendi başına.
İşte
Yani en azından böyle bir hani arada bir, mesela ayda bir olsun, 2 haftada, bence ayda bir biraz uzak, arada bozabilir, kaçak yapabilir.
ayda bir, iki ayda bir.
<laughs> Yani haftada 2-3 değil de ya da haftada 1 değil de 2 haftada bir, ne bileyim 3 haftada bir.
Neyi 2 haftada bir bu arada?
Yani
Yani diye tekrar uzmanından kopmamak lazım. Bir yola girdin, toparladın.
Ha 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 takip olarak diyorsunuz.
takip olarak.
Tamam, evet.
O yola girdikten sonra şey gibi düşün ya, sporda mesela yapıyorsunuz, yapıyorsunuz,
Tabii
Tabii tabii.
çalışıyorsunuz.
aynı şey
Ama biz kopmuyoruz zaten.
Bıraktığına çok nankör diyorsun, daha beter şişiyorsun, kötüleşiyor vücut, sarkıyor oran buran.
Evet. Evet.
aslında nankör değil ki.
Beslenme de böyle bir şey.
Nankör değil, o esnada zayıflamak için olağanüstü fazla yapıyor. Beslenmesine, diyetine de çok sıkı yapıyor. Sonra her şeyi birden bırakıyor. Dünya artık ondan sonra pespembe devam ediyor. Sonra aynı bütün o verdiği emekler ama her şey neyle sonuçlanıyor biliyor musunuz? Güvenini kaybediyor. Ben her seferinde tekrar kilo alıyorum diyor ve bu güvenini kaybetmek her seferinde onu sıfırdan başa getiriyor. Psikolojikmen arkada hep şu gelişiyor. Ya ben bu işi beceremiyorum. Her seferinde kiloyu tekrar alıyorum. En önemlisi bizlerin güvenini kaybetme, kendi güvenlerini kaybetmemeleri gerekiyor. O yüzden buna dikkatli, daha ciddi, daha bilimsel yaklaşmak gerekiyor. Hep bunu istiyoruz ama öğreteceğiz. İşimiz bu. <laughs>
O yüzden yapıyoruz programı.
Ya bir de şeyler var ya, eskiden o da çok vardı mesela gazetelerde haftalık diyet programları fix.
Tabii.
İşte öğlen ayran simit, akşama 90 gram et.
Tabii tabii.
Yani sen 150 kiloysan 90 gram et değildir ya da 50 kilosun 45'e inmek istiyorsan aynı şey değil, değil mi yani?
Maalesef hala var. Hala var.
Sürdürülebilir olmalı.
Aynen.
Kesinlikle.
Değil mi?
Aynen. Bunu istiyoruz.
Şok edici olmayacağız diyoruz. Ağzınıza sağlık. Çok muhabbet çok keyifliydi. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Menopoz bacağı diye gireceğim ama evet, o yüzden <laughs> girişi size bıraktım efendim.
Bu benim konum. <laughs> Bu benim konum. Yani son 5-6 yıldır sadece perimenopoz ve menopozla uğraşıyorum. Gerçekten bu konuda dokulardaki sorunu görüyorum. Kendimde de gördüm aynı şeyi. Hiçbir şey yokken birden hani selülitiniz oluyor, birden sarkmanız oluyor, birden doku böyle sanki kumaş gibi böyle buruş buruş bir hal alıyor. Ya korkunç ya, bana gelen hastalarda zaten hani benim hiç yoktu, bu son 6 ayda oldu. Aslında tabii ki son 6 ayda olmuyor. Aslında o yavaş yavaş içeride büzülmeye, içeride artık böyle yavaş yavaş doku kendisi kurumaya başlıyor. Çünkü biz aslında menopozda yani kaybettiğimiz o östrojen bizim aslında kurumamıza neden oluyor. Kurudukça aşağıya sarkıyoruz ve sarktıkça doku büzüşüyor ve gerçekten bizi mutsuz eden, bizi yaşlı hissettiren, ki ben öyle diyorum, hastalarım da aynı şeyi söylüyor. Ben yaşlandım mı acaba dediğimiz oluyor. O yüzden bu konuda sizin için çok çalıştım ve kendim için de çalıştım. Çok iyi tedavi programları geliştirdik ama burada da yine doku kalitesi, yaşınız, beslenme durumunuz, insülin direnciniz var mı yok mu?
Hormon replasman tedavisi.
HRT yani hormon replasman tedavisi alıyor musunuz?
Evet.
Bütün besin değerleriniz yani depolarınız yerinde mi, işte kansızlığınız vesaire, birçok parametre var. Aslında şunu söylemek istiyorum. Yani bu bir cihaza girdim değil. Burada birçok
Bütünsel yine hücre meselesi yani her bölüm söylediğimiz gibi.
aynen ya, bu bir bütün olarak bakıp yani bir cihaza girdim ama o cihazdan işte sonuç alamazsınız. Çünkü bunlardan dolayı alamazsınız. Bütün hepsine bakılıp beraberce bir tedavi yapılıp Uygun zamanda o tedavi yapıldığı zaman o zaman zaten gerçek sonucu alınıyor. Ve burada da menopozda gerçekten çok çok iyi sonuçlar alıyoruz. Ama bütün bunlara bakıyoruz, hepsini birlikte tedavi ediyoruz ve çok özel bir tedavi programı gerçekleştiriyoruz. Her hastaya, herkese, her menopoz, her perimenopoz ayrı bir tedavi.
Aslında zaten perimenopoz süreciyle başlayıp menopozla devam eden uyku süresi, uyuyor diyorum ben.
Tabii.
Yani bizim burada kolajen, elastinler uyuyor artık ve hatta yıkıma da geçmişler.
Yıkım.
Dolayısıyla bizim orada yapmış olduğumuz şey aslında şöyle hayal edin diyorum. Biz oraya bir çomak sokuyoruz ve diyoruz ki hadi kalk, hadi kalk, hadi uyan, hadi üretime geç, hadi üretime geç.
Tabii. Uyan. Kontrollü travma yapıyoruz aslında.
Aynen, kontrollü travma.
Cihazlarla yaptığımız olay tek seansta.
Dolayısıyla milyonlarca orada hücre gelişimiyle birlikte bir sonuç alıyor. Ama dediğin gibi senin hormon replasmanı, depoları vesaire, uyku durumu, her şey burada etken. Hücre çünkü bu. Yani bizim yaptığımız hücreyi tedavi ediyorsun, onu kontrol, travmatize ediyorsun.
Aynen.
Sonra da artık uygun bir tedaviyle, ameliyatsız germe uygulamalarıyla oradaki problemi çözüp bekliyoruz artık sonra.
Ama
Hadi bize cevap ver.
aynen ameliyatsız vücut germe cihazıyla tek seansta bu işi sonlandırabiliyoruz.